Yarın olabilir mi? Ya eğer bugün bir açıklanmazsa yarın mı şey sınav? Hadi be. Hayır oğlum, direkt sekiz alındı. Bize okullara geldi şey. Aa, aynen. Çalıştım anne. Çalıştım da işte iptal olmuş, ne yapayım? sekizinde işte. Tamam işte daha fazla çalışacağım, benim işime gelir. Mert abi at oldum at.
Bir dakika buluyorum ya.
Ace mi?
Buldum. Bir tane araba buluşması girelim. Buldum buldum. Mesajlara gel.
Bir saniye. Geldim. Ne yapıyorum şimdi?
Adamın profilini açın. Hakkımdasının altında G T A beş var. Ona tıklayıp katılacak, katıl diyeceksiniz.
Ha, tamam bir saniye.
Profilini açacaksınız. Hakkımdasının altında G T A beş var. Ona tıklayıp katıl diyeceksiniz.
Tamam. <clears throat> Sen katıldın mı abi? Ben katılıyorum. Apo katıl. Şu an oynananlar direkt katıl yaptı.
O yirmi üç kişi var serverda. yirmi üç kişi var.
You're looking very sharp, boss. Boss. Oh, hi. What do you need? Quite a collection you've got here.
Abi çabuk gelin. Çok eğleneceksiniz. Çabuk gelin.
They're bringing your personal vehicle around right now.
Oha lan.
Geldim. Evet.
Herifler camide yirmi kişi. Caminin orada.
Vallahi kendisi söyledi. Ama hangi bu evdeki mi?
Sinema sistemini söyle. Evet.
Tamam onu ben götürüyorum.
O ama bir araba lazım onu götürmek için.
O kadar mı büyük?
Parçaları var.
Hallederiz. Araba bulurum ben. Araba bulur babam.
Yani söyle artık sistemi.
Tamam anladım. Mert abi geliyorum geliyorum.
Gel. Alp sen de gel. yirmi üç kişi var serverda.
Abi ilk önce troll mü yapacağız yoksa birazcık duralım mı? Ne diyorsun?
Oynayalım ya.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
Trollemeyelim ya.
How can I help?
Yazık adamlara ya.
Tamam abi. Tamam.
Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield.
İlla bir tane trolleyen çıkacaktır ama bence.
We hope you're very happy, madam.
Bir saniye geldim.
Ben Range Rover çağırdım. Mert abi siz neredesiniz ya?
Ee, adamların oraya gidiyorum.
Adamlar nerede şu an? Aa gördüm.
Caminin orada, caminin oradalar.
Aa adamlar adamlar şu an gidiyorlar ki. Konvoy yapıyorlar şu an. Geç kaldık biraz. Olsun. Yetişir miyiz?
Evet. Patlatmayalım, oynayalım ya. Hemen bitiyor patlatınca.
Tamam abi.
Ben bir iki yüz üç yüz kere patlatmıştım ya. Artık vallahi doydum ya.
Ben gidiyorum adamların oraya. Şimdi Options'a bas işte map'i aç. Adamlara doğru git. Aynen aynen.
Aynen, arabamızı çağırın.
Geç kalmışız ama ya. Olsun.
Ortam oluyor, öyle eğlenceli oluyor. Millet böyle oynuyor G T A'yı.
Abi geçen Zeppelin'le basmışsın araba buluşmasını.
Aynen. Şimdi de onu yapıyorum.
Hadi ya.
Hı hı.
<laughs> Abi o Zeppelin öyle kocaman bir şey ya.
bir milyon parası var. bir milyon alıyorsun. bir milyon var stoktan alıyorsun. Rengini seçebiliyorsun.
Bilmiyorum o kadar değilmiş. Fazla bir şey değilmiş. Alırım ben onu ya.
Aynen. Bogdan kasın karşılıklı alıyor.
Ama Bogdan'ı aynen ona atarım öyle. Efendim? Yaman mı?
Anne diyor bitsin oyunu abi söylesene.
Yaman oyunun kaç saat lan?
Yedi beş lira.
Anne bekle bir on dakika. Tamam.
Ya anne ne olacak, ben saat dokuza geldim. Polisin önünden geçtim. Bir siklemedi.
Tamam. Şşş. Bunlar nereye gitti ya? Oho bunlar şey gidiyor herhalde.
Arkaya gitti herifler.
Havaalanına gidecekler büyük ihtimal çöldeki.
Ben de.
Bende var bir tane araba. Bende var. Ben gidiyorum. Zeppelin'i Mert abi sen misin o Zeppelin'i?
Aynen. Sürpriz yapalım.
<laughs> Oha. A- Alp havaya baksana.
Uzaktan gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun abi.
Hmm.
Ben gidiyorum oraya, varmak üzereyim. Onlar havalanında durdu mu abi yoksa hala devam ediyorlar? Baksana bir. Alp.
Abi tarıyor yüz altı ya. Dönüp seni anladım.
Hı.
Yok yok şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil.
Siz yapın, ben yukarıdan Zeppelin'le izlerim.
Efendim Mert abi?
Siz yapın, ben yukarıdan Zeppelin'le izlerim. Bana sıkmayın da. Evet.
Patlar oğlum. Abi Zeppelin çok kolay patlatılmıyor mu abi?
Hayır.
Hayır hayır patlatma.
Hayır.
Patlatma oğlum lan salak.
Zor çağrılıyor. Uğraştırıyor.
Aynen.
Tamam, Los Santos'tan getirdim bunu.
Şey herhalde. Aynen e, şeyden alman lazım herhalde. Amerikan futbol oynandığı yerden. Ha daha yemedim işte onları. Ye yiyeyim mi anne onları ya? Tamam. O benim motor ay, araba gelene kadar mefta oldu ya.
Abi tam sıkamaz.
Geldim Mert abi. Uf bir tane tır var lan. Ay. Apo ortama bak Mert abi.
Oo.
A'ya giremez abi.
Sprunk'un reklamını veriyorum. Sprunk.
Mert abi biraz alçalsana. Ha tamam. Sen geldin mi Alp? <laughs> Görüyor musun Zeppelin'i? Kocaman Zeppelin ya.
Ben buradayım, havalimanında.
<laughs>
En iyi para kasma Bogdan. Karşılıklı Bogdan kasarsınız siz. Bir şey, bir şey olursa sorun bana direkt. Her türlü şey yaparım. Çok basit.
Sağ ol Mert abi.
Para kazanma kolay G T A'da. Önemli değil. Çok basit falan. Lan! Lan ben herifi öldürmedim. Bana çarptı gerizekalı ya.
Abi kim öldürdü seni?
Uçakla bana çarptı. Yarış yarış yapacaklar. Yarış yapacaklar.
Oo bir saniye bir saniye geliyorum.
Abi Fast and Furious'taki gibi yarış yapacaklar.
İnşallah seni öldürmezler abi ya.
Vurmuyorlar. Siz de vurmayın. Siz de vurmayın beyler.
Ben vurmam ya. <laughs>
Adamın teki sürmek istiyorum yazmış ya.
Senin Zeppelin mi?
Aha. Verelim la, yazık la. Araba çağırırım ben de. Gel lan sür. Seni mi kıracağım? Nerede o? Geliyor vallahi.
Aa,
Vallahi geliyor sürmeye. Ali diye birisiydi ya.
ben alayım mı abi? Ben alayım mı? Ben alayım mı?
<laughs>
<laughs> Aldım valla. Aa beni öldürdü.
Lan geri zekalı ya.
Aha.
Ha, vurma, siktir et sürsün ya, boş ver, yazık.
Mert abi
Ben sana sonra sürdürürüm.
cidden mi? Tamam tamam. Sırf senin hatırına iş yapmıyorum abi.
Bebeğe heves etmiş.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Yoksa biliyorum ben nasıl deliyim. Allah musallat olurum.
I'll bring it by. All right, I'll get back to work.
Sürsün, boş ver ya.
Merhaba.
Yazık yazık, yapma, boş ver sürsün ya.
You are too close to your vehicle yazıyor ya.
Merhametli olalım, boş ver.
Alp beni...
O da oynamak istemiş.
Alp. Hoş geldin Saniye abla.
Ha, patlatmayın, patlatmayın.
Alp neredesin?
Ee, gitmez.
Patlatma oğlum patlatma.
Yok. Arabamı çağırdım.
Alp beni arabayla alsan iki dakika. You are... Araba çağıracağım. You're too close yazıyor.
Arabamı çağırdım. Kado gel.
Geldim. Neredesin abi?
Gel sen sür gel. Şş.
Oha. <laughs> Şu mo... Apo. Mert abi bu ne?
Kado geri gel. Adamların yanına gel.
<laughs> Nereye git? Adamlara gidiyorum abi değil mi?
Aynen, sakın korna basma. Sakın.
Neden?
Zıplıyor.
Abi çok iyiymiş ya.
X'e bas.
Oy! Alp neredesin Alp?
beş milyon bu. Herifler şey olacak yalnız ha. Bas bas. Biz bastık gidiyoruz.
Alp öldürdün mü lan adamı? Mert abi senin bana öldürmediğin adamı öldürmüş.
Helal.
<laughs> Mert abi.
Helal lan.
<laughs> Gördün mü adamı?
Adamı adama rampayla vurdu. Adama rampayla vurdu.
<laughs> Yazık lan adama. Bir saniye neredesin? Göklerde kartal gibi. Mert abi bak izle.
İzliyorum.
<laughs> Çok eğlenceli Mert abi bu ya.
Aynen. Araba buluşması toplulukları var ama fullendi hepsi. yüz bin kişilik. O yüzden sıkıntı. Ben size bulurum ama. Siz isteyin, ben size bulurum. Bana bir mesaj atın. Size araba buluşması topluluğu. Ben bulayım.
Oha! Ne yapıyorlar bana?
Kötülük yapmaya çalışıyorlar.
Mert abi sen o arabayı al, ben de Alp'in arabasını alayım iki saniye.
Ya yemek gördüm ya. Siz de takılsanız.
Apo sen buna nasıl sıkıyorsun şey? Roket. Tamam. Amına kodum çocukları gel. Zepnik, Zepnik sen misin? <laughs> Darbe geliyor darbe.